Yapmış otuz ikinci günde ve o Hilal ve Başak dosyasını, yani partinin örgütlenme e, biçimini il baş, e, yerel seçimlerden önce e, ekrana getirmiştik. E, bilir misiniz ki, ya da belki hatırlamazsınız, çok uzun yıllar geçti.
Deniz Bey, ben bir şey söyleyeyim, maşallah senin hafıza kaybın bizden daha güçlü.
Ya. Ama şu, şu nişan Sayın Erdoğan, e, ekrana çıktığınız ilk programdır otuz ikinci gün.
Evet. Doğrudur.
E, yani bu anlamda da Birand'ı şu ileri görüşlülüğü ve her taraftan görüşe e, önemli yer vermesi de bir kere daha yer, yer etmek istiyorum. Ekleyeceğiniz bir şey varsa müteşekkir kalırım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hürmet
Artık bundan sonra sizinle devam ederiz.
olabilirsek. Çok teşekkür ederim Sayın Başbakan.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Başbakan Erdoğan'ın e, yaptığı Mehmet Ali Birand'ın e, vefatı üzerine yaptığı canlı yayın bağlantısını Kanal D ile ortak yayınımızda izlediniz. Aslında e, Başbakan Erdoğan'ın bahsettiği Haydarpaşa yayını yirmi sekiz Şubat sürecinin bir zorunluluğu olarak otuz ikinci gün programında hiçbir konu yapamadığımız için üniversite